Objektif cevap vermem gerekirse bizim Opoku e, bayağı uzun bir oyuncu. bir doksan beşin üzerinde bir oyuncu. Bu elini koyma refleksi e, bazen ona özellikle kanat oyuncularının fizik olarak kısa olması, onun çok fazla uzun olması sol bek pozisyonunda onu biraz dezavantajlı duruma düşürüyor. Yani aslında ilk gördüğü karttan sonra buna onu onun kendisine söyledim ama pozisyonu izlediğimizde bir art niyet olmadığını çok net e, söyleyebilirim. Tekrardan Bakhtiyor'a geçmiş olsun diliyorum ama Opoku'yu zaten tanısanız öyle bir çocuk değil. E, çok iyi mücadele eder, e, iyi bir savaşçıdır ama e, orada zaten benim gördüğüm, yanlış gördüysem kusura bakmayın, dirseği değil de daha çok e, elinin ya bileğinin bir tarafı geldiğini düşünüyorum. O yüzden hani e, çok hakemin orada sarıdan kırmızı verebileceği bir pozisyon olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama çok detaylı da izlemedim. Belki yanılıyor olabilirim.